Herkese Finike'den merhaba. Evet, çok güzel bir gün ve şu an önümde görüyorsunuz tam 7 çeşit limon var. Evet, limon deyip geçmiyoruz ve bu limonların hepsi ama hepsi Finike'de bahçelerimize yetiştiriyoruz. Limon deyip geçmeyeyim diyorum çünkü limon almaya gittiğiniz zaman sadece limon adıyla bakıyorsunuz. Aslında her mevsim farklı farklı limon hasatları yapılabiliyor. Evet, örneğini şu an burada detaylarıyla size göstereceğim. Her mevsim kendine göre güzel bir limon var. Onu söyleyeyim. Bakın burada ilk hasat limon dediğimiz limonlarımız. Bunun bir kısmının hasadına başladık. Bir kısmının hasadı gelecek. Bütün limon çeşitlerini göstermek için burada şu an sizin önünüze hepsini dizdik ve tek tek anlatacağım. Mayer limon. İlk hasat Mayer limon. İlk hasat, gördüğünüz gibi bütün meyveler yeşil. İlk hasat diyoruz adına çünkü tüm narenciye ilk hasat döneminde kendi natürel rengi yeşildir. Ve sonrasında havaların soğumasıyla beraber kendi rengine ulaşır. Yani biz limonlarımızı, portakallarımızı, hiçbir meyvemizi hasat zamanı geldiğinde suyu, kesime baktığınızda inanılmaz bir suyu var. Bunun hasat zamanı geldiğinde bunları bir ay sonraki olması gereken haline hızlı bir şekilde sarartma odasına alıp olgunlaştırmıyoruz. Yaşlandırmıyoruz bu meyveleri. Dalında en doğal haliyle sizlere ulaştırıyoruz. O yüzden adını ilk hasat dedik. Çünkü yeşil limon dediğiniz zaman yeşil, yeşil limon mu olur? Evet, olur. Sizin aynı dönemde, aynı zaman diliminde yeşil olarak portakal bahçeden aldığınız limonları başka yerlerde siz bunu sarı göreceksiniz. Biz o sarartma işlemini yapmıyoruz. Bunu dalından olduğu gibi, olduğu halde toplayıp kapınıza kadar gönderiyoruz. Bakın zaman geçtikçe bu biraz daha sarılı yeşil olmaya başladı ve açıldıkça kendi rengine gelecek. Mayer limon diyorum. Mayer limon aromatik bir limon. İnce kabuk. İlk sezonun habercisi diyebilirim. Ağustos sonu gibi Mayer limonun hasatına başlıyoruz. Ve Aralık sonuna kadar Mayer limonun hasadını yapabiliyoruz. Aynı zaman diliminde kırmızı limon başlıyor. Kırmızı limon dede yadigarı, sofrasında çorbasını içerken ve salatasında kırmızı limonu eksik etmezmiş. Ben de onun izinden gidip evimde kırmızı limonumu hiç eksik etmiyorum. Çok butik bir üretim var. Sadece Finikeliler bilir. Ve siz de portakal bahçemde bu lezzeti kavuşabiliyorsunuz. Evet, kırmızı limon diyorum. Bu limon Sarı değil, havalar biraz da soğudukça turuncu rengine gelecek. Ve içine bakın şimdiden, yani limonlar arasındaki en sulu limon diyebilirim. En sulu. Sıktığınız zaman böyle şakır şakır akar. Ve bunun rengi turuncu olacak. İçi de şimdiden turuncu. Portakal gibi sanmayın. Bu limon. O kadar güzel, sulu, aromatik bir limon. Kabuğu kalındır. Kabuğu en ince olan limon Maya limondur. Maya limon aromatiktir. Bunun kendisi has bir, kırmızı limonun kendisine has bir aroması vardır. Ama Maya limonda tatlılarda, pastalarda çok güzel kullanılır. Geldik sıra Enterdonat limon. Evet, kabuğu kalın ve gördüğünüz gibi buradaki bütün limon kesimlerine dikkat edin. Bir tek bu limon farklı kesilmiş. Niye? Çünkü bunun lif yapısı yukarıdan aşağı. Yani ortadan kestiğin zaman bunun suyunu alamazsınız. Bu şekilde kestiğinizde lif yapısından dolayı çok güzel su alırsınız. Limon gibi limon. Hep bunu söylüyorum. Keskin ekşi. Keskin. Bildiğiniz böyle ekşi. Bu da tabii yine balıklarda, yemeklerinizde hatta kabuğu kalın olduğu için bunun kabuğunu da rendeleyip kurutabilirsiniz. Çok güzel çaylarınızda kullanabilirsiniz. Onun da kendine has bir kokusu var, aroması var. Burada yine Finike'mizin olmazsa olmazlarından bir tanesi tatlı limon. Tatlı limon diyorum. Bildiğiniz doğal limonata. Yani şu limonu sıkın, bardağa koyun, için. Direkt hiçbir asit yok, ekşiliği yok. Tatlı limon. Mis gibi. Şimdi buraya geldiğimiz zaman da burada da lamas limon. Yani aslında burayı biz sırasıyla koyduk. Ağustos ayının sonunda Mayer kırmızı limon başlıyor. Aralık sonuna kadar devam ediyor. Enterdonat limon Eylül ortası gibi başlıyor. Bu da Ocak başına kadar devam ediyor. Tatlı limon Eylül sonu gibi başlıyor. Bu da Ocağa kadar devam ediyor. Peki arada bundan sonra lamas limon dediğimiz aslında kabuk yapısı kalınlığı enterdonatla aynı ama keskin ekşi. Sizin yani aslında Kasım Aralık ayından ta Ağustos ayına kadar sürekli bulduğunuz, sürekli gördüğünüz limon çeşidi bu lamas, kütdiken, demir limon diğer adıyla bu limon çeşidi. Şimdi bu limonu peki bu kadar uzun süre dalında mı görüyorsunuz? Hayır. Bu limonun hasatına Kasım sonu gibi başlıyoruz. Mart, Nisan ayına kadar dalında kalabiliyor. Fakat bu limonun özelliği var. Bu limon dayanıklı bir limon. Kabuk yapısı kalın ve bu limonu Kasım ayı içerisinde hasatı yapılıp Ürgüp'te yeraltı depolarına konulur. Ve o yeraltı doğal depolara konulur. O doğal depolarda uzun bir süre natürel bir şekilde kendi haline saklanır. Ve dayanır, çürümez ve bu limonlar ta o Ürgüp'te yeraltı depolarından, mağaralardan Temmuz, Ağustos aylarına çıkarılır.
Ve oradan servis edilir. Oradan alınır. Yani dalından olmaz. Ama isterseniz de bunu Mart ayı, Nisan ayına kadar ağacını tutup o 2 ay boyunca soğuk hava deposunda da muhafaza edilebilir. Yani aslında yapısı uzun dayanıklı, uzun soluklu, bu Aralık ayından ta Mart sonuna kadar, hatta Ağustos'a kadar gördüğünüz limon çeşidinden bir tanesidir. Peki biz bunu dedik Kasım'la Mart arasında, Nisan arasında ağacından kesebiliyoruz. Peki sonra Finike'mizin olmazsa olmazı. Bakın bu da aynı kırmızı limon gibi çok çok ama çok butik üretimi olan kokulu beyaz limon. Bakın içine bakın, bembeyaz. Daha bunun da hasadı gelmedi. Daha var bunun hasadında. Bunun öyle bir kabuk yapısı var ki ince dokusu, hatta ellediğiniz zaman bunun kabuğuyla böyle sanki portakal gibi yemek istersiniz. Bu limon yazın Mart ayında bunun hasadına başlıyoruz. Temmuz'a kadar ağacından hasat edebiliyoruz. Bu limonun aroması, kokusu öyle güzel ki sanki içiyle beraber kabuğunu böyle ısıra ısıra yiyebilirsiniz. Hatta burada Finike'de bunun karlaması, dondurması, limonatası enfes olur. Bu limonu olduğu gibi dondururlar ve donduktan sonra çıkarıp hepsini rendelerler. Limonatanın içinde kullanırlar. İnanılmaz iyi olur. Yani bu kokulu limonla kırmızı limonun üretimi Finike'den başka bir yerde bulamazsınız. Ve yeni hasatımız olacak. Yeni bir çeşidimiz, yeni bir limonumuz. Aslında yeni değil tabii ama Finike'de portakal bahçelerinde bir yeni olacak. Evet, bu limon gördüğünüz gibi bayağı büyük. Daha da büyüyecek. Hasadı gelecek bunun. Bu limon Sorrento. Yani o hani İtalya'nın Capri adasında o büyük büyük böyle kafamız kadar limon olur ya. Aromatik, kalın kabuklu, zaten kabuğunu görüyorsunuz. Hani bundan limoncello yaparlar. İşte o limon. Kestiğiniz zaman bile o aroması alabiliyorsunuz. Kabuk yapısı da kalın. Çok güzel bir limon. Evet, ben size bu kadar limon saydım. Görüyorsunuz. Aslında limon deyip geçmeyeceğiz. Limonun, her bir limonun hasat zamanı var. O hasat zamanlarında limonun çeşitleri var. Ve evet, bu limonların kendine göre bir aroması var. Kabuk yapısı var ve ona göre yani aslında limonu bundan sonra portakal bahçemden tüm çeşitleriyle, hasat zamanıyla, mevsiminde hangi limonun hasat ettiğini takip ederek size dalından tazecik limonlarımızı göndereceğiz. Paketleyip mis gibi kapınıza kadar gelecek. Peki tüketeceksiniz. Biz burada limonları üretiyoruz ama nasıl üretiyoruz? Evet, biyolojik mücadele. Yani yararlı böcekler salıyoruz bahçemize. Tuzaklar asıyoruz zararları içine hapsolsun, Akdeniz meyvesine girsin çıkmasın diye. Yani doğal döngü içerisinde yetiştiriyoruz. O yüzden gönül rahatlığıyla portakal bahçemden sipariş verip bu güzel limonları tanıyarak, hangi çeşidin ne olduğunu bilerek sipariş verebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Finike'den sevgiler.